Elimi anlatayım.
Heh, detaylı anlat.
Şimdi yine ikinci ağacımıza başladık. Aynı işlemleri yapıyoruz. Yani üç dört çeşit erik ağacı koyuyoruz. Ancelika erik, mürdüm eriği ve papaz eriği eriklerinden. Bunlar yarın büyüdüğü zaman üçünü de saç örgülü yaparız. Hepsi birbirine kaynayıp üç çeşit kol olur. Meyve.
Saç örgülü derken?
Ördürürsün.
Ha, bunları birbirine bükeceksin.
Bükersin yani. Bükeceksin. Bunlar şimdi taze filize salacaklar.
Heh.
Birbirine öreceksin.
Tamam.
Tek gövde olacak sonra.
He.
Tabii. Yani kırılma şeyi aşılarda kırılma ayrılma şeyi olmuyor.
Ha, o saç örgüsü olayı da güzelmiş.
Şimdi bunu teyzemler de görecek. İzmir'de.
Tek bir çizik atıyorsun.
Tek çizi atıyorum.
Aşağıya doğru. Sonra yukarıdan kabuğu açıyor.
Yukarıdan kabuğu açacağız.
Tabii onu
E böyle yavaş yavaş gövdeye oturacak. Çizik var değil mi daha aşağıda?
var var.
üç santim gövdeye kalemi soktuğumuz zaman aşı daha rahat tutuyor. Kırılma şeyi olmuyor. Şimdi gel bantımızı saralım. Hava almasın aşılar.
Hava alırsa tutmaz mı?
Yok, tutar da daha garanti.
He, hava almasa daha garanti.
Sallanmaz.
Bu bant dediğin silikon bir şey herhalde. Esnek.
Aşı bantı.
Aşı bantı diye mi geçiyor?
Aşı bantı diye geçer.
Normal bir bant değil yani.
Evet. Şimdiye kadar aşağı yukarı bini geçik ceviz ağacı aşıladım. Ve hepsi de mal sahipleri hepsi memnun. Onlardan bahçelerini görüp bu sene yedi yüz elli tane ağaç çıktı aşı için. Ve ikinci senesi meyve almaya başlıyorlar. Bu da bu kadar. Bunu da naylonlayacağız.
Kitap gibi oldu.
He?
Kitap gibi oldu diyor.
Evet.
Bu bant esniyor diye ağaçta şişerse herhalde şey yapmıyor değil mi?
Tabii patlatır, aşıyı patlatır.
Hmm.
Yani aşı yaradan kurtulur. İple sardığımız zaman ipin içinde kalır.
Bu erik daha mı kolay tutar aşıyı?
Evet.
Bana da öyle geldi. Çünkü cevizinki biraz daha çetrefilli ya.
Evet, ceviz aşısı daha şey. Çünkü cevizde acı bir su var. O acı suyu devamlı akıtırsa aşı tutmuyor. Aşıyı kalemi zehirler.
Hmm.
Ama erik ağacında olsun, şeyde olsun, bunlarda acı su yok.
Kayısıdır falan.
Kayısıda falan bunlarda acı su yok.
Kiraz.
Bir tek, ha bir de dut ağacında, incirde. Bunları da bir gün evvel keseceksin. Onlar da süt akıttığı için, sütler acı olduğu için onlar da aşıyı boğar. Bu da bu kadar. Buna toprağını koyalım. Hava almamak için böyle dibini bastıracağız.
Bu da bu kadar. Aşıların naylonlarını biraz gevşek bağlayacağız. Suyunu akıtsın diye.
Yağmur yağınca alttan suyu çıkarsın.
Alttan suları sürsün. Eğer su tutarsa naylon çürüme yapıyor.
Aşı da çürür.
Evet, aşıda çürüme olur.
Bu işlem de bu kadar. Evet.
Bunun da işlemi bu kadar.
Yaptığımız diğer aşılar da burada.
Elime gidersin.
Bunları göstereyim.
Evet, onlara da naylon bağlayacağız.
Burada da büyük bir erik ağacımız var. Buna da böyle çeşit çeşit bir sürü meyve koyduk.
Ona da çeşit yaptık.
Her dalda farklı çeşit meyveler. İnşallah büyüdüklerini, meyve verdiklerini görürüz. Onu da çekeriz.
Şimdi bir yarma aşı yapacağız.
Yarma aşı.
Evet.
Onu başka video yapalım dur.